Cümleten selamun aleyküm. Bugünkü konumuz Vectra B'lerde kronik denilen, aslında kronik olmayan ısınınca geç çalışma problemi. Genelde bu sorun olduğu zaman ilk önce resimde kırmızı işaretli gördüğünüz benzin basınç regülatörü ve sarı işaretli bobinin altında olan ısı sensörü değişir. Ben de öyle yaptım. Arızayı çözemedim. Aslında burada genelde sorun benzin enjektörlerinden kaynaklanıyor. Benim arabamda üç enjektör işeme diye tabir edilen kaçırma yapıyordu. Enjektörlerin dördünü birden değiştim. Problemim çözüldü. Siz de parça değişmeden önce enjektörlerinizi test edebilirsiniz. Gördüğünüz resimde benzin basınç regülatörü. Nasıl test edip değişebileceğinizi detaylı olarak kanalıma video olarak atacağım. Bu da ısı sensörü. Aslında bu sorun da her sorun gibi kronik değil. Neredeyse otuz yıllık parça ömrünü tamamladığı için değişmesi gerekiyor. O kadar. Bu da benzin enjektörümüz. Şu an piyasada bunun sıfırını ben bulamadım. Farklı markadan bir sıfır alıp taktım. Gördüğünüz gibi kütüğün altında benzin enjektörleri mevcut. Yakında detaylı olarak videosunu çekeceğim. Bunu nasıl test edeceğinizi veya nasıl sökeceğinizi hepsini tek tek anlatacağım en temelden. Sizler de kendiniz yapabilirsiniz. Zaten kütüğü tutan iki tane yıldız uçlu vida var. Gaz teli ve L P G tesisatının bir kısmını sökmeniz gerekiyor. Çok detaylı bir şekilde anlatacağım. Bir zorluğu yok. Hoşça kalın.